Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız, Bilgi Sarmal Matematik Yazarlarından. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ben bomba gibiyim. dokuzuncu sınıf matematik yazılı çalışmalarına başlıyoruz. Hocam çok erken değil mi diyenler elbette olacak. Arkadaşlar şu an okullarımızda dördüncü haftayı geride bıraktık. birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta bazı şeyler belki unutulmuş olabilir. Biz ne yapacağız? Yazılılara kadar sürekli böyle içeriklerimizi paylaşa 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 sizi konulardan uzaklaştırmayacağız, sıcak tutacağız. on soru sordum. Kolay ve kolayın bir tık üstü olan sorular bunlar. Zamanla bu doz artacak, haberiniz olsun. Siz şimdi ne yapıyorsunuz? Açıklama kısmındaki ücretsiz P D F kısmını tıklayıp P D F'i indiriyorsun. Benimle birlikte ya tablette ya da yazıcıdan çıktı alıp çözüyorsun bunu arkadaşım. Ve sağ alt köşeden abone ol butonunu tıklayıp abone oluyorsun. Hocana destek oluyorsun. Hemen geldim, sahnemi çevirdim ve ilk soru karşımızda. Şimdi bu ifadenin değeri kaçtır? Soru çok basit bir soru. Temel üslü sayı bilgisini istiyor. Hangi bilgiyi? Bir sayının sıfırıncı kuvveti ve bir sayının birinci kuvveti, bu bilgileri istiyor. Ben şunu biliyorum. Sıfır hariç diğer bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdi. yedi üzeri sıfır bir, sekiz üzeri sıfır bir, bir bölü iki üzeri sıfır bir, kök üç üzeri sıfır bir. Bunlar her zaman birdir. Fakat sıfır üzeri sıfır matematikte belirsizdir. Bunu da lütfen ama lütfen bileceksin ve notunu alacaksın. Şimdi altının karesi altı çarpı altıdan otuz altı. Geldim yazdım. Eksi yedi üzeri sıfır birmiş. Geldim yazdım. beşin karesi beş kere beşten yirmi beş. Geldim yazdım. beşin birinci kuvveti, her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Burası da beş oldu. Şimdi canlarım üst taraf otuz altı eksi birden otuz beş geldi. Alt taraf yirmi beş artı beşten otuz geldi. Bunlar kaçla sadeleşir? Tabii ki beş ile sadeleşir. Burayı beşe böldüm. Burayı beşe böldüm. Burayı beşe bölersen yedi gelir. Burayı beşe bölersen altı gelir. Bunların en yalın hali, en sade hali yedi bölü altı çıkar. Olay biter. Birinci sorumuz bu şekildeydi. Ne yaptık? Burada sıfır üzeri sıfırı hatırladık. Diğer bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birmiş. Bunu hatırladık. Lütfen önemli. Şimdi geldim hemen bir sonraki soruma. Baktım. Burada negatif sayıların kuvvetlerine bakacağım. Ama önemli olan şeyler vardı. Bu çift kuvvet parantezin içinde mi dışında mı onları bir hatırlayalım. Mesela elimde negatif bir sayı var ve bunun kuvvetini alıyorsun. Bu iki hem eksiye hem de ikiye denk geliyordu. Yani burası eksi iki çarpı eksi ikiden artı dört geldi. Fakat şöyle bir şey olduğu zaman hatırlıyorsunuz hocalarınız derste bunu zaten sürekli size vurguluyor.
Bu ise eksi yazıyorsun, iki çarpı ikiden eksi dört demekti. Anlaştık mı? Bizim için buradaki kuvvetin önemli olan kısmı tek sayı ve çift sayı olmasıydı. Lütfen onları da hatırla. Şimdi geldim. Eksi dördün ne yapıyorum? Küpünü alıyorum. Bu şu demek. Eksi dört çarpı eksi dört çarpı eksi dört demekti. üç tane eksinin çarpımı eksi yapar. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört de altmış dört. Üst tarafta bir eksi altmış dört geldi. Sonra bir eksi dört daha geldi. Bölü çizgimi geldim çizdim. Şimdi devam ediyorum bak. iki üzeri yedi. iki üzeri yedi dediğin şey yüz yirmi sekizdir. Önünde eksi olduğu için buraya geldim. Eksi yüz yirmi sekiz yazdım. üçün karesi, üçün karesi dediğin şey dokuzdur. Önünde eksi olduğu için burası eksi dokuz. beşin birinci kuvveti tabii ki beş. Burada dikkat et. Eksi üçün karesi. Bak bu ne demek? Eksi üç çarpı eksi üç demek. Yani artı dokuz. Ama önünde eksi iki var. Eksi iki ile dokuzun çarpımı da eksi on sekiz geldi. Şuraya geldim. Eksi on sekiz yazdım. Şimdi iyi izle. Eksi altmış dört, eksi dört daha eksi altmış sekiz yaptı. Geldim. Bölü çizgimi çizdim. Şuraya baktığım zaman ne çıktı? yüz yirmi sekiz, yüz otuz sekiz, yüz kırk altı. Şöyle gösterelim bak. Eksi yüz kırk altı. Sonra buna ne yapacağım? Eksi dokuz daha ekleyeceğim. Burası ne oldu? Eksi yüz elli beş yaptı. Buna bir de artı beş ekleyeceğiz. Burası eksi yüz elli çıktı. Şimdi dikkat etmen gereken şey eksiler birbirini götürür. ikiye bölerim. Burası kaç gelir? otuz dört. ikiye bölerim. Burası yetmiş beş gelir. Bundan sonra da zaten sadeleştirmene gerek yok. Böyle bile bıraksam bizim için yeterli. Böyle yaparsan zaten tadından yenmez. Olay bu şekildeydi. Ne öğrendik? Çift kuvvet. Bakın negatif sayılarda çift kuvvet dışarıdaysa sonuç pozitif. Çift kuvvet varken parantez yoksa sonuç negatif geliyor. Buna dikkat edeceğiz. Bizim için önemli mi? Evet önemli. Şimdi geçelim bizim bir sonraki sorumuza. Burada negatif üs kavramına bakacağım. Negatif üs kavramına. Önce örnek üzerinden göstereyim. üç üzeri eksi bir. Bunun altında gizli bir bir vardır. Negatif kuvvet bunları ters çevirir. Ters çevirir. bir yukarı üç aşağı gelir. Ters çevirdikten sonra birinci kuvvete döner. Burası ne olur? Yine bir bölü üçtür. Mesela örnek veriyorum. iki bölü yedinin eksi ikinci kuvveti. Önce eksiden kurtarıyorum. Ters çeviriyorum. yedi bölü iki. Ne oldu? Negatiflik kalktı. Sonra yedinin karesi kırk dokuz, ikinin karesi dört. Unutma bu iki hem bunun karesini aldırır hem de bunun karesini aldırır. Bunlar bu şekildedir. Şimdi önce eksi bir. Ne yapacağım? Bunu ters çevireceğim. bir bölü üç yapacak. Kuvveti bir yazmama gerek yok. Geldim buraya. Hemen bunu ters çevirdim. bir bölü beş yazdım.
Ve olay böyle oldu. Şimdi bölü çizgimi çizdim. Dikkat, bunu ters çevireceğim. Bir de karesini alacağım. Önce ters çevirdim. Sonra bunun karesini aldım. Mantık bu. Şimdi geldim buraya. Çarpı ters çevirdim. beş bölü iki yazdım. Karesini sonra alacağım. Tamam. Şimdi bunları toplayabilmen için paydaların eşit olması lazım. Bunu beş ile, bunu da üç ile genişlet. beş kere bir beş. Geldim yazdım. Sonra üç kere bir üç. Geldim yazdım. Paydalar aynı oldu. on beşi koydum. Geldim hemen bölü çizgimi çizdim. Şurası ikinin karesinden dört oldu. Tamam. Geldim buraya. beşin karesi yirmi beş. ikinin karesi de dört geldi. Şimdi dikkat. dört kere dört on altı. Bunu geldim buraya yazdım. Dikkat. beş artı üç sekiz bölü on beş. Bunu kimle çarpacakmışım? yirmi beşle. Bak burayı pay kısmını payla çarptım. Payda kısmını payda kısmını paydayla çarptım. Çünkü rasyonel sayılarda çarpma bu şekildeydi. Peki dikkat et. Şu beşe bölünür üç olur. Bu beşe bölünür kaç olur? beş olur. beş kere sekiz kırk. Geldim buraya üçü yazdın. Bölü on altıyı koydun. on altının altında gizli bir bir var. Tamam. Şimdi şu senin birinci kesrin. Şurası ise senin ikinci kesrin. Anlaştık mı? Birinci kesri aynen yazıyorum. Geldim yazdım. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. kırk kere bir kırk. üç çarpı on altı da kırk sekiz. Sadeleşir mi? Evet. dörde böl on. dörde böl tabii ki ne geldi? on iki. Tekrar ikiye böl. Burası beş. ikiye böl. Burası altı. Cevap da beş bölü altı geldi. Mantık bu şekildeydi. Zor mu? Yani başladığın zaman ilk başta şu eksilerin ne olduğunu bilirsen, ters çevirme olduğunu anlarsan çok da zor değil. Bu kadar basit. Şimdi geçelim bizim dördüncü sorumuza. Toplama yapabilmen için, bak toplama, çıkarma yapabilmen için bu üslü sayıların tabanları aynı olacak. Tabanlar aynı. Yetmez, bunların üstleri de aynı olacak. Anlaştık mı? Şimdi basit bir şey yapalım. Geldim x artı üç x artı dört x yazdım. Aslında burada biz ne yapıyoruz biliyor musun? X'lerden kaç tane var diyoruz. Bak kaç tane var diyoruz. Tamam mı? Ne yapacağız? X'lerden diyeceksin ki dört tane burada. üç daha yedi. Bir de burada var. sekiz tane x varmış. Böyle diyorsun. Bu da aynı. iki üzeri ondan kaç tane var? Buradan altı tane geldi. Yazdın. Buradan eksi sekiz tane geldi. Yazdın. Buradan da artı beş tane geldi. Tamam.
altı, beş daha on bir. Ne yapıyorsun? Bundan sekiz çıkarıyorsun. üç kalıyor. iki üzeri on çarpı üç. İster böyle yaz, ister de böyle yaz. Fark etmiyor. İkisi de aynı şey demek. Bu da aynı, bu da aynı. Çarpmanın çünkü hangi özelliği var? Değişme özelliği. Yani iki çarpı beş dediğin şey beş çarpı iki dediğin şeye eşittir. Mantık bu. Geldim hemen bir sonraki soruma. Dikkat! İyi dinliyorsun beni. Bu soru çünkü önemli. İşaretler burada önemli. Şimdi iyi dinle. Negatif bir sayım var diyelim. Negatif bir sayım var. Bunun çift kuvveti, çift kuvveti pozitif yapar. Negatif bir sayım var. Bunun tek kuvveti negatif yapar. Bunu bileceksin. Şimdi burada da o mantık var. Hocam burada negatif bir sayı var. Kuvvet tek. Ama burada iki var. İyi de bu iki negatifliği etkilemiyor. Sen dışındakine bakıyorsun. O zaman buranın sonucu bir kez eksi geldi. Tamam. Bu negatif bir sayı. Evet. Geldim bak gösteriyorum. Negatif. Kuvvet ne? Çift. Bak burayla aynı. O zaman buranın işareti ne? Artı. Şimdi sonuç olarak artıyla eksinin çarpımı ne? Eksi. Sonra artık bunu kapatıyorsun, görmüyorsun. Artık bunu kapatıyorsun, görmüyorsun. Onlarla işim bitti. Şimdi geldim buraya. Burada ne oldu? yüz yirmi beşin bir kez karesi var. Yazdım. beş üzeri şu ikisi çarpılıyor. altı var. Yazdım. Şu ikisi üç üzeri eksi altı oluyor. Yazdım. Şu ikisi üç üzeri kaç oldu? sekiz oldu. Tamam. Bunları gördük. Şimdi devam ediyorum. Eksiği koydum. yüz yirmi beş beşin küpü mü? Evet. Bunun kaçıncı kuvvetini alıyorsun? İkinci kuvvetini. Şurası beş üzeri altı. Şurada üç üzeri eksi altı. Şurada üç üzeri sekiz. O da tamam. Şimdi tabanlar aynı. Tabanlar aynı. Çarpmada üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. O zaman burası eksi beş üzeri on iki yaptı. Geldim buraya. Tabanlar aynı. Üstler toplanıyordu. üçün karesi. Cevap eksi üçün karesi beş üzeri on iki geldi. Olay bu kadardı. Ne yaptım? Biraz böyle. Önce işaretlerini buldum. İşareti bulduktan sonra geldim bunu başa attım. Diğerlerini sildim. Artık onlara bakmıyorum. Ama hocam şu yukarıdaki işaretleri silmediniz. Onları silmeyeceğim. Ben öndeki işaretleri sileceğim. Onu unutma. Şimdi gelelim bizim bir sonraki sorumuza. Burada ne var? yirmi beş, yüz yirmi beş, x küp, x üzeri eksi dört. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi yirmi beş, beşin neyi? Tabii ki karesi. yüz yirmi beş ne? beşin küpü. Geldim yazdım. Şurada x küpümü yazdım. Burada x üzeri eksi dördümü yazdım. Tamam. Şimdi Tabanlar aynı mı? Aynı. Üstler ne olacak? Toplanacak. iki artı üç beş. Geldim yazdım. Tabanlar aynı mı? Aynı. Üstler ne olacak? Toplanacak. üç ile eksi dördün toplamı eksi bir yapar. Burası x üzeri eksi bir oldu. Şimdi devam ettirirsem beş üzeri beşi yazdın. Eksi birden kurtarmak için bunu ters çevireceğim. Cevap ne olacak? beş üzeri beş bölü x olacak. Bazı hocalar direkt sadece sonuca puan verirken, yani bulur buna on puan verir. Mesela bazıları şöyle yazar. Şuraya iki puan, şuraya üç puan, burayı bulur beş puan. Bazıları da böyle yapıyor. Haberiniz olsun. Yani gidiş yoluna da puan verenler var. Direkt sonuca bakanlar da var. Anlaştık mı? Burası da önemli mi? Önemli. Hocaya göre değişiyor. Geldik buraya. Şimdi bölme işlemiyle karşı karşıyayız. Önce basitten başlayalım. üç üzeri yediyi üç üzeri dörde böldüğün zaman tabanlar aynıysa üstler ne oluyordu? Çıkarılıyordu. yedi eksi dört. Yani üç üzeri üç geldi. Şimdi burada önce burası beşin bir kez karesi. Geldim bunu yazdım. Bunun hangi kuvveti var? üç x eksi iki y artı birinci kuvveti var. Bölü çizgimi çizdim. Tamam. Geldim buraya. yüz yirmi beş dediğin şey beşin küpü. Bunun ne yapıyorsun? iki x eksi üç y eksi ikinci kuvvetini alıyorsun. Tamam. Şimdi bu sayıyla bu sayı çarpılacak. Bu sayıyla bu sayı da çarpılacak. Çarpalım. Burası ne oldu? beş üzeri iki çarpı üç x altı x. iki çarpı eksi iki y eksi dört y. iki çarpı bir artı iki. Geldin bölü çizgini çizdin. Hemen hop. Burası ne olacak? Tabii ki beş üzeri eksi pardon artı üç ile iki x'in çarpımı altı x. üç ile eksi üç y eksi dokuz y. üç ile eksi iki eksi altı yaptım. Şimdi bölmede tabanlar aynıysa ki aynı. Üstler ne olacak? Çıkarılacak. Bak izle. beş altı x eksi dört y artı iki eksi parantezi açtın. Diğer alttaki ifadeyi geldim buraya yazdım. Şimdi bu eksiyi buraya, buraya, buraya dağıtacağım. Şimdi bakalım hemen yazıyorum. beş üzeri altı x eksi dört y artı iki eksi altı x eksi ile eksiyi çarptın artı dokuz y eksi ile eksiyi çarptın artı altı. Şimdi bu altı x bu altı x'i götürdü. dokuz y ile eksi dört y'nin toplamı beş y. beş üzeri beş y yaptı. altı ile ikinin toplamı da sekiz çıktı. beş üzeri beş y artı sekiz geldi. Olay buydu. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi Burada şöyle bir mantık var, tamam mı? Küçük olan hangisi? Şu. Burada küçük olan hangisi? Bu. Negatiflerde sıfırdan uzaklaştıkça küçülüyor. Küçük olanın parantezini alıyorsun. Yani burayı on üzeri eksi kırk iki parantezini alıyorsun. Tamam. Önünde bir var. Geldin. Artı on üzeri eksi kırk iki çarpı on üzeri altı. Nasıl oldu burası hocam? Bak izle. Bunların tabanları aynıysa üstler toplanıyor muydu? Eksi kırk iki ile altının toplamı bak kaç yaptı? Eksi otuz altı. Geldin şuraya. Önünde eksi var. on üzeri eksi kırk iki çarpı on üzeri üç. Niye? Şunları topla bak, eksi otuz dokuz geldi. Şimdi bölü çizgimi geldim çizdim. Bu sefer on üzeri eksi elli dokuz parantezini alıyorum. Şöyle şuradayım. on üzeri eksi elli dokuz çarpı eksi elli üç olacak ya, on üzeri altı ile çarptım. Geldim buraya. Eksi on üzeri eksi elli dokuz yazdım. elli altı olması için bu sefer de on üzeri üç ile çarpacağım. Tamam. Bak şu an ne oldu? Hepsini yakaladım. Burayı da yakaladım, burayı da yakaladım, burayı da yakaladım. Şimdi geldim. Burada on üzeri eksi kırk iki parantezini alıyorum. Bunun önünde bir var. Bu biri yazdım. Artıyı geldim, yazdım. on üzeri altı geldi. Bak bunu kapattım, bunu kapattım. Geri kalanını buraya yazdım. Bunu kapattım, geri kalanını buraya yazdım. Bunu kapattım. on üzeri üç yazmıyorsun. Bak eksisi de var. Ona dikkat et. Geldin. Eksi on üzeri üç yazdım. Parantezi kapattım. Bölü çizgini attın. Şimdi yine buradayım bak. on üzeri eksi, eksi elli dokuz parantezini alıyorum. O ara konuşamadım. Geldim. Şunu kapattım. Gösteriyorum. Önünde ne var? bir var. Yazılmamış. Hemen geldim. O biri yazdım. Artı şu an şunu kapattım. Gerine kaldı bak on üzeri altı. Hemen geldim on üzeri altı yazdım. Şimdi geldim. Şunu kapattım. Bu kaldı. Önünde de eksi var. Eksi on üzeri üç. Şimdi dikkat et bak. Bununla bu tıpatıp aynı. Birbirini götürdü. Şimdi burada ne var? Bir bölme var. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Eksi kırk ikiden eksi elli dokuzu çıkaracağım. Bak bu çıkarma üslü sayının işlemi. Bu eksi elli dokuz buradaki eksi. O zaman on üzeri eksi kırk iki artı elli dokuz cevap da on üzeri on yedi geldi. Olay bu şekilde. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Şimdi bu uzunluğun bilimsel gösterimini yapacağım. Şimdi bilimsel gösterim neydi? Şimdi sen buraya on dört çarpı yazsan bir, iki, üç, dört tane sıfır var. on üzeri dört yazacağım. Ama hocam bilimsel gösterimde baştaki sayı mecburen bir ile on arasında olacaktı. O zaman burayı bir virgül dört yaptım.
Anlaştık mı? Burayı ne yapıyorsun? on üzeri beşe çıkarıyorsun. Hocam nasıl oldu burası? Gösteriyorum bak. on dört ya burası. Ben burayı bir virgül dört yaptım. Yani on dört bölü ona çevirdim. Mecburen buranın aynısını olmasını istiyorum ya. Buradaki bir tanesini artırdım. Yani bu şekilde oldu. Bak bunlar zaten sadeleşecek. Bunun aynısı olacak. on üzeri dört gelecek. Mantık ne? Virgülü yana kaydırdığın zaman burayı artırırsın. Bura artar. Mesela on dört şöyle yüz kırk üç olsun. Yanında da on üzeri beş olsun. Şu an buraya virgül koyarsan, virgül bir yana geçerse on dört virgül üç üstünü bir artırırsın. Virgülü bir yana daha kaydırırsan üstünü bir kez daha artırırsın. Anlaştık mı? Mevzu budur. Virgül sol tarafa gittikçe, sola gittikçe şöyle yazalım hatta, ne yapıyormuş? Bunun üssü artıyormuş. Mantık bu. Geldim son soruma, sıralama sorusu. Şimdi hangisi bunların en büyüğü, hangisi bunların en küçüğü? Önce şu ikisi ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. X dediğin şey iki üzeri dört çarpı beş yirmi. Tamam. Geldim şuraya baktım. üçün karesi yani dört üzeri dokuz oldu. Bitti mi bitmedi. Bir kez daha düzenleyeceğiz. dört ikinin karesi onun dokuzuncu kuvveti. O zaman burası iki üzeri on sekiz geldi. Y de bu. Şimdi geldim buraya. Z dediğin ifade ikinin küpünün yedinci kuvveti. Bu ikisi ne oluyor? Çarpılıyor. Z eşittir buradan iki üzeri yirmi bir geldi. Şimdi baktın bak iki var, iki var, iki var. Tabanlar aynı mı? Aynı. Ve bu taban, bu taban birden büyükse, ki bizim sayımız iki, birden büyük. Üssü büyük olan en büyüktür. Yani en büyük Z. Sonra X, sonra Y. on sekiz en küçük, yirmi ortanca, yirmi bir en büyük. Mantık bu şekildeydi. Hemen sahnemizi çevirdik. Bir sonraki yazılı hazırlık çalışmasında görüşmek üzere. Arkadaşlarınıza kanalı söylemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.